Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Bölüm part 3. Peki yapmayı unutmayın krallar.
Canlı merhaba ateş.
Benim o kadar fazla arkadaşım yoktu ki, değil mi?
Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok.
Onlar da çıkar.
Bunda da boş yok. Bunda da boş yok. Bunda da boş yok.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
5 dakika sonra. Bir. 31. Her şeyden haberin. 5 saniye sonra çalından para Edgar satıyor. Kesin öldüm. Sen
İşte geliyor özel harekat.
özel harekat.
Hilal Bozkurtlar bizim çocuklar. İşte geliyor özel harekat. Hilal Bozkurtlar bizim çocuklar.
Şansa bak.
Girlfriend. Cousin.
I don't need a girlfriend 'cause I got my cousin bro. Playing
Day and night on my mind, please don't kill my vibe. Oh no, swear to God, out of your mind.
Vay my god.
Swear don't wanna die, I want you. Swear don't wanna
Die,
Uy. Manikür güzel.
Ah aşkım aman Sen ne dersen tamam aşkım.
Ben.
You know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Каждый день я просто хаю хай. Ролики пили Ивангай постоянно просто хаю хай. Ролики пили Иван. Каждый день я просто хаю хай. Я вроде был веселым, теперь нет, и пускать. Я перестал.
Para.
上に上がりゃ関係
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın yani.
おいおいおい。
Emek var, emek. İzleyiciler. Berat. <laughs> Kızlarda.
Kalbim kırıldı.
Kızlarda küçük.
Kalbim kırıldı.
Erkeklerde küçük.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
<laughs>
I smell a rat. I'm lagging. Big trail.
Adın ne? Ol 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 bak.
上に上がりゃ関係。
معتقداتي عبثا تحاول لا غناء لزائر أنا كالقيامة ذات يوم آخر.
Ben hepsinden iyiyim.
Bilseydim tutardım ellerinden.
750 kupa böyle oluyor. El Primo. İnsanların birisini sattım trende.
Bu kostüm bedava arkadaşlar. Mega kutu Daryl. Bedava. Bak çok ciddiyim, bedava yani.
Allah Allah.
Allah Allah. İkisi de öldü. Üçten bir biri birleştirin 31 oluyor. 31 oluyorsa yani bizi de bir 20 abone yapalım.
Benim arkadaşım yok.
Aga be.
Aga be.
Mirror, mirror, stand on the wall, teach how to make miracles, kid of them all. This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
Oluyor mu? Son anlarda. Abi öldüm mü? Helal lo.
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum getiriyorum. Aklımda sorular çözemiyorum. Gündüz mü gece mi bu göremiyorum.
Çünkü Yeni vesaire sen de güzel oynuyor. Ama ben bot diyorlar. Onlara Edgar. Edgar. Neymiş? 99 taşta aksesuar getiren Süper C. Ben şu Sandy'ninkini aldım da Rico'nunkini görmedim.
Ağam eğlenir benimle.
170 taş 99 indirim.
Gel oğlum, hoş geldin. Sınavın nasıl geçti? Anne yarın bir tane daha var da sonra konuşsak. Tamam oğlum ama Ayşe teyzen aradı çay içmeye gelmek için. Anne yapma ya. Hayır dediğini söyle. Ben o gelmeden hazırlanıp çıkıyorum. Hayır ya. Ayşe'cim hoş geldin. Nasılsın? Kız çekil şuradan be. Sınavın nasıl geçti oğlum? Ya teyze sen manyak mısın? Sana ne? Bizim oğlan dedi ki çok kolaymış. Yani her soru yapmış zaten birinci falan olur yani. Teyzeciğim lütfen evimden gider misin? Bugün giderim ama yarın yeniden geleceğim. Ya teyze Allah Allah.
Uzun gözü. Bir dakika geri bir salayım.
Ama yarın yeniden geleceğim. Ya teyze Allah Allah.
Aha görüyor musunuz? Silecek sanki gözü. Hı.
Dali na, mag-VIP kita kaupod ang Top Mobile Sounds.
Oo, takım arkadaşı boşlukla basıyor.
Best.
Helal lan size. Gözü.
Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Bence de. Kesin kızları konuşuyorlardı.
Güneş kendi etrafında dönmez diye döner mi?
Güneş de kendi.
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında. Ya güneş kendi etrafında döner.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Evet.
Bak ben de şuna.
Telefon.
Роскомздрав не запретит.
Barışta. Gel. Gittikçe büyüyor. Onu nasıl yapıyor ki o şey?
Bienvenidos a la cripta. Time for trouble.
Ben
Time for trouble. You wanna brawl?
Invisibility.
Nap time.
Invisibility.
kesin hileli var ya.
It's go time. Oh, hardcore. It's go time.
Bu haritanın bütün ne işe yarıyor?
Hokus pokus puf bir varız bir
Hokus pokus bir varız bir yokuz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu reklamlar için kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim sizden bu reklamlar için. Granny.
You want to play hide and seek? Where are you?
Orası da dolaba giriyor herhalde.
I see you.
Son anda kaçtı. Vücut Yemek yaparım salçayla, göbekte atarım Yemekte yaparım salçayla, göbekte atarım salçayla.
Yemekte yaparım. Salçayla göbekte atarım. Salçayla yemekte yaparım. Salçayla göbekte atarım. Salçayla çat çat çat.
Çat çat çat.
3 gün boyunca su içmezseniz neler olur?
3 günde boyunca su içmez ne olur?
1. Ölürsünüz. Ben onu, o başkasını, o da başkasını, o da başkasını.
Ben onu, o bana aşık, o da bana seviyor. Bir saniye arkadaşlar, videoyu bitirip geldim. Ağlıyor.
I just want to be.
Sadece arkadaş olmak istiyorum.
This is so unfair!
Bu çok da adaletsiz.
Adios mundo cruel.
Hoşça kal zalim dünya.
Time to slow down.
Yavaşlama zamanı. Bazı karakterleri Türkçe'ye benzer sesleri
So awesome.
lazım. Sev lazım. Bacımsa
Boombox, baby!
bomba at babi. Gar gar gar.
Hırsızın da böylesi görülmedi. Geri zekalı hırsız evdeki her şeyi çaldı, kapıyı açıp kaçamadı. Yapması gerekense sadece
Hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Bağırma hadi çöz bize bomba. İçine torba çeviririz sonra.
Dansı da çok güzel ya.
Bu işler öyle olmuyor usta.
Bunun bir tane şarkısı var Baba Hayır.
Tekrar yok isyan sonra.
Ha, ben bunu istemiyorum, bunu istiyorum. Dur şerefsiz, bırak onu.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.